Arkadaşlar bir tane dağ evine geldik. Burada ateş çukuru yaptık. Onu sizlere göstereceğim. Olağanüstü manzara. Süper bir yer. Ormancılar geldi seyreltti yani. Harbi ev mev gözükmüyordu burada birkaç ay önce. Öyle güzel bir yer yani. Şöyle bir ateş çukuru yaptık. Kışın burada ateş falan yakılacak. Şöyle. Birazcık da tefekkür edin. Bakın işte cehennem çukuru hesabı. Şöyle. Daha henüz bitmedi. Yani rutuşları olacak.
Alo Ahmet, ne yapıyorsun?
Öyle.
Ben Nergis'ten Cemil. Ha, benim burada bir araba odun var. Onu kaça götüreceğim? Ha, dağda. He he.
Akbaş köpeğimiz de yatıyor. Şşt lan, yoruldun mu sen? Şşt lan. Şşt.